Değil mi? Donatmak ne demektir? Ona belli başlı güçler, belli başlı hakimiyetler, bir şeyler vermesi gerekiyor ki insanlar Yeşu'yu dinlesinler. Çünkü insanlar ne olursa olsun yine şeye bakıyorlar. Yani dış görüntüye bakıyorlar. Ne olursa olsun. Onlara ne anlatırsanız anlatın, ne söylerseniz söyleyin. Onlar yine dış görüntüye bakıyorlar ve onların beklediği bir şey var. Nedir? Fiziki bir belirti. İnsanların böyle bir yapısı var. Belki hepimiz böyleyiz, bilemiyorum. Bu yüzden de burada da işte Yeşu'ya artık Tanrı donatması gerekiyordu. Donatma işine geldi ve ne yaptı? Yeşu'ya dedi ki, Musa bu insanları nereden geçirdi? Nereden geçirdi Musa insanları?
Denizde.
Denizden geçirdi. Kızıldeniz'den. Değil mi? Evet. Sen de dedi bu insanları Şeria sularından geçir. Ya?
Yordan çayını.
İyordan çayı. Evet, Azerbaycan dilinde. Ve ne yaptı? Musa'ya verdiği gücü aynı şekilde Yeşu'ya da verdi. Yeşu ne yaptı arkadaşlar? Orada suların önüne geldi. Ve suların önünde yaptığı bir hareketle sular orada durmaya, toplanmaya başladı. Yeşu orada Tanrı'nın söylediğini kendisine yaptı. Yani İsrail halkının içinden 12 tane kahin seçti ve 12 önderi götürüp suların önüne dizdi ve dedi ki orada durun. Durduğunuz anda sular da duracak. Ve durdular. Ve bütün halk suyun içinden geçti gitti. Bakın gördünüz mü? Bir mucize oldu. İşte o mucize insanların Yeşu'ya inanmasına, Yeşu'yu kabul etmesine sebep oldu. Tabi burada bitmedi. Daha başka mucizeleri de var. Ama önemli olan şudur. Önemli olan bir insanın seçilmiş olduğunu görürsünüz. Aslında görmek isterseniz görürsünüz. Bir insanın yaşamında bir takım mucizeler varsa o insan seçilmiştir. Yoksa efendim bir adamı almışsınız, getirmişsiniz bir yere koymuşsunuz, önüne paraları doldurmuşsunuz. Belli başlı insanlara da söylemişsiniz, buna destek olacaksınız, her konuda yardım edeceksiniz demişsiniz. Adam da parlamış, bir şeyler yapmaya başlamış filan. Bu adam seçilmiş olduğunu buradan mı anlayacaksınız? İnsan şeyiyle yapıyor her şeyi, farkındaysanız.
Seçilmiş olan insan Tanrı'nın mucizesiyle yükselir. Tanrı'nın mucizesiyle, birilerinin cebindeki parayla yükselmez. Birilerinin aydan ay gönderdiği parayla yükselmez seçilmiş insan. Seçilmiş insan Tanrı'nın mucizesini yaşayarak yükselir. O yüzden de eğer Tanrı mucizesini yaşayarak yükselen etrafınızda birisi varsa bilin ki o seçilmiştir. Ben bu sebepten dolayı insanlara şunu söylüyorum. Takip edin, takip, gözlemleyin. Gözlemlediğinizde neyin doğru, neyin yanlış olduğunu görürsünüz. Bu çok zor bir şey değil. Çok zor bir şey değil. İnsanların hakkında kimlerin ne söylediğine bakmayın. Siz takip edin sadece. Takip edin. Takip ettiğinizde her şeyi göreceksiniz. Her şeyi anlayacaksınız. Her şeyin farkına varacaksınız. İşte burada da insanlar Yeşu'yu takip etmeye başladılar. Takip etmeye başladılar. Bu adam ne yapıyor? Bu adam nasıl yapıyor, nasıl ediyor bu işleri diye. İşte o takip ettiklerinde gördüler ki bu adam Tanrı'nın sözünü dinliyor. Tanrı'nın sözünü. Ve Tanrı'nın sözünü dinlediği için bu adam bu mucizeleri yapabiliyor. Sonra bakıyoruz yine Yeşu bize ne yapıyor? Öncelikle bu kanunun tekrarı, yasanın tekrarı kitabında bir yere bakacağız. 18. bölüm 18. ayetten 22. ayete kadar olan kısım. Orada Tanrı şöyle söylüyor, bakın. Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek. Adıma konuşan peygamberin ilettiği sözleri dinlemeyeni ben cezalandıracağım diyor Tanrı. Dinlemeyeni ben cezalandıracağım. Ancak kendisine buyurmadığım bir sözü benim adımla söylemeye kalkışan ya da başka ilahlar adına konuşan peygamberler öldürülecektir. Bakın arkadaşlar, bu önemli. Bunu şimdi birazdan açıklayacağım. Niye bu sözü Tanrı